Ve terörle mücadele. Pazar günü Şırnak kırsalı Gabar Dağı bölgesinde komandolarla teröristler arasında bir çatışma çıkmıştı. Mağarada kıstırılan beş terörist ölü olarak ele geçirilmişti. Bugün o operasyonun görüntüleri ortaya çıktı. İşte jandarma özel harekat timlerinin o mücadelesi.
Aradılar, buldular, mağarada kıstırdılar. Teröristler teslim ol çağrısına ateşle karşılık verince Gabar Dağı'ndan görüntü, jandarma özel harekat ve komando timleri sarp araziye hava hücum harekatıyla indirildi. Bir mağarada teröristlerin saklandığı belirlendi, çevreleri sarıldı. Mehmetçiğe ateş ettikleri an sıcak çatışma başladı. Havadaki SİHA hedefe çoktan kilitlenmişti, İlk darbeyi o indirdi. Ardından komando mağaranın ağzına kadar sokulup el bombasıyla taarruzu sürdürdü. Kısa sürede beş teröristin hepsi öldürüldü. Özel tim alandan ayrılırken yan taraftaki ceset torbaları kameranın açısına girdi. Mağaranın içinde çok sayıda mühimmat bulundu. Hepsine el konuldu. Mağara bir daha teröriste barınak olmasın diye yerle bir edildi.